Ya bu kadın ne yapıyor ya? Ben ufacık bir kediyim. Arkadaşlar kanalıma abone sakın unutmayın. Ufacık kediye ne yapıyor ya? Görev yapacağız bu oyunu. Da gözlük de takıyorum bu arada. Bu oyunu oynamak için böyle. Haydi bakayım. Lan kız. Seni ben var ya. Ben bunun üstüne biraz zıplayayım biraz. Heh. Düştü. Bayıldı. Bu kadar kolay olacağını bilmiyordum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakın uyandırıyorum. Uyanmıyor. Çok sağlam vurdum mu acaba? Bilmiyorum. Allah. Şimdi ne yapacağım ben ya? Bak bak kadına bak. Bak sen nasıl bir kadın. Bak bir de gözüme bakıyor. Bak büyük anne. Yemeklerim nerede? Ana ayakkabı. Sıymış he. Lan kadın yeter, camdan bakma. Yine ben senin üstüne zıplarım, mamamı yiyeceğim hemen. Doyur. Al. Bizi de dövdü. Bu arada tekrar buraya geldik. Bizi dövdüğü için. Bir annemiz var evde. Bak havaya bak ya. Bizi dışarıya çıkartmıyor. Haps kaldık bu evde resmen ya. Nasıl hapsi kaldığımızı bilmiyorum. Kapıyı açmayı deniyorum. Açılmıyor ya. Bak başka kedileri izliyor kadın. Bu kedileri izliyor. Benden birisi daha yok. Bu kediler hepsi benden daha zeki değil. Anladın mı kadın? Dur ben top oynayayım kendimle. Allah geliyor geliyor. Sopa da bizi dövmeye geliyor. Ah ya. Yaşlı olduğu için gelmiyor. Yaşlı, yaşlı, yaşlı. Haydi gel bakayım yaşlı. Bak bunları yine izliyor bu kedileri. Bak senin televizyonunu kapatayım. Sen görsün, dur şimdi dur. Şimdi sen durursan. Hadi. Bak bana bakmıyor, onlara bakıyor.
Şu tipe bakın. Şu tip güzel bir tipe mi benziyor ya? Bu tipi ben olsaydım öldürürdüm ya. Neyse. Hay bakayım, değiştireyim. O kanalları değiştiriyorum. Ya hep aynı kanallar ya. Bu ne? Eve bak. Köpek kanalı bir daha açmış. Beni yemek için şunu kapatacağım ya. Kapanmıyor. Heh, kapandı. Sonunda ya. Bak balıklar içeride. Birazdan mama yapacağım kendime. Heh. Onlara mama vereyim. Biraz doysunlar. Sonra ben doyarım. Balıklar da önemli bir şey gördüğünüz gibi. Hadi bakayım. Haydi şu an ellerimde hareket ediyorum. Siz görmüyorsunuz, böyle bir şey yaptık. Haydi bakayım, zıpladım aşağıya. Mamamı döktüm. Allah. Şimdi ne yapacağım? Mama dondurmuyor bana ya. Kendim donduruyorum her şeyi bu evde. Allah. Allah. Çok elim yandı. Elim yandı ya, of. Bu ne kadın, bu ne, bu ne? Şimdi senin ben. Bak senin ben. Şu suyu açalım. Elittikler biraz gitsin. Bana da mama göndermiyor he. Kendim mamamı mı yapıyorum he bu. Kötü kadın. Bak hep kedileri izliyor. Televizyonu açıyor. Bak ben böyle hareketler yapıyorum. Beni izlemiyor ya. Ben şunun üstüne zıplayayım. Olmuyor ya. Heh, düşürdüm. Sonunda ya düşürdüm. Haydi bakayım. Haydi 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 haydi. Allah, bu nasıl bir şey? Kadın ne yapıyorsun kadın? Saat kaç oldu bilmiyorum. Allah, şunu da zıplayayım. Şunu da her şeyi döküyorum kadın. Sen bana mama her şeyi göndermezsen senin evini yıkarım. Ana biri dövmeye geliyor, korkuyorum ya bundan ben. Çok korkuyorum bundan ya. Neyse. Dur şimdi saklanayım. Heh, televizyon izliyor. Sonunda. Şu fare oyununda oynayayım hemen. Allah, fareleri bulmaya çalışacağız. Haydi bakayım. Haydi şu fareleri. Ah, kaçıyor fareler. Haydi bakayım. Haydi. Şunu da tuttum. Haydi bakayım. Allah. Şu oyunu bitireceğim hadi.
Haydi haydi hay. Kadına bak, bana yemek göndermiyor ya. Bu nasıl nene ya? Hepsini bulmam lazım. Buldum buldum. Heh. Gördün mü, oyun oynuyorum. Sen de bana hiçbir şey yapmıyorsun. Niye de düşündüm. Bunun bilgisayarı var. Bilgisayarın şifreni aramaya çalışacağım bu arada. Haydi bakayım Allah. Bakın ben de gidiyor ya. Neyse, bu videoyu bitirelim. Şunun gözünde bitirek. Abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Bay bay.